Evet, Nihal Candan. Geçen hafta genç bir kadın otuz yaşında Nihal Candan, onu kaybettik. Ve sosyal medya zorbalığı, siber zorbalık sebebiyle yaşadığı anoreksiya nervoza denen rahatsızlık yüzünden. Bu rahatsızlık insanı tabii ki ölüme sürüklüyor. Kurtulan insanlar da olduğu gibi, fakat Nihal kurtulmak istemedi. Bunu açık şekilde bize de belli etti aslında. Nihal'i bu olaylara, yani bu hastalığa sürükleyen süreçten ve kendi body shaming'imden, yaşadığım zorbalıktan bahsedeceğim. Eğer ki videoyu beğenirseniz like atmayı, yorum yapmayı, kanala abone olmayı ihmal etmezseniz çok sevinirim. Nihal Candan hayatımıza aslında kıyafet, giysi nasıl söylenir bilmiyorum, bu tarz programlarla hayatımıza dahil oldu ve Survivor'da Nihal'i çok daha farklı bir yüzde gördük. Daha cana yakın, daha içten bir kız olarak gördük. Hatta bayağı da sevildiğini hatırlıyorum ben Nihal'in Survivor'da yarışırken. Nihal e, hayat dolu genç bir kızdı. Fakat bazı insanlar onu hmm, bu kadar gelirin nereden geldiğini anlayamadıkları şekilde yorumlamak istediler. Bildiğim kadarıyla babası profesör bu kızın. Herhangi bir gelir kaynağının nereden geldiğiyle ilgili bilgim yok ama bu kız iki bin yirmi üç yılı olması lazım. Ee, pardon, iki bin yirmi dört yılında cezaevine girdi ve cezaevine girdikten sonra rahatsızlığı başlamış oldu. E, otuzlu kilolara düştü cezaevinde ve daha sonra cezaevinden çıktı, tahliye edildi rahatsızlığı sebebiyle ve vefat ettiği zaman da yirmi üç kilo olduğunu biliyoruz. Video boyunca ara sıra telefonuma bakacağım çünkü notlar çıkardım ve o notlardan bahsetmek istiyorum. Öncelikle videomuzun ana konusu aslında e, TikTok, Instagram veya farklı sosyal medya platformlarının insanların nasıl hayatını şekillendirdiği, şekillendirmeye çalıştığı, belli bir güzellik algısını dayattığı ve bununla ilgili şeyler olacak. Yani aslında şöyle söyleyebilirim ki videonun özetle konusu sosyal medya zorbalıklarının ve linçlerinin yeme bozukluğunu nasıl tetiklediği ile ilgili olacak. Şimdi öncelikle sosyal medya zorbalığından bahsetmek istiyorum. Diğer adı siber zorbalık, bireylerin çevrimiçi platformlarda taciz edilmesi, alay edilmesi veya utandırılmasıdır ve yeme bozukluklarıyla bağlantılı ciddi bir sorundur. Yeme bozuklukları üçe ayrılıyor. Anoreksiya nervoza, bulimia nervoza ve tıkanırcasına yeme bozukluğu. Daha önce ben de geçmişte bu tanıyı almıştım. Ben de yemiyordum. Yemek istiyordum ama yiyemiyordum. Bundan daha sonra bahsetmek istiyorum. Anoreksiya nervoza nedir? Anoreksiya nervoza yemeyip, ya özetle söylüyorum tabii ki, yemeyip kusmak. Bulimia nervoza yiyip kusmak. Tıkanırcasına yeme bozukluğu ise anlaşıldığı gibi isminden sürekli yemek yeme isteğiyle oluşan bir rahatsızlık.
Bunlar zihinsel rahatsızlıklar aslında ama fizyolojik de sonuçları var tabii ki. Hem zihinsel hem de fizyolojik rahatsızlıklar diyebiliriz ve ciddi rahatsızlıklar insanı ölüme götürebiliyor yaşandığı üzere. Sosyal medya zorbalığının tanımından ve özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Sosyal medya zorbalığı yedi yirmi dört devam edebilir zorbalıklar ve geleneksel zorbalıktan farklı olarak yedi yirmi dört devam ediyor. Geleneksel zorbalık bulunduğunuz alanlarda, karıştığınız toplumlar içerisinde başınıza gelen zorbalık. Fakat bu internet üzerine yapılan ve sürekli devam eden, asla duru olmayan bir zorbalık türü ve biraz daha fiziksel zorbalıktan daha etkili olduğunu düşünüyorum. Çünkü daha çok insana ulaşıyor ve daha çok kişinin zorbalığına uğramış oluyorsunuz. Ee, bir çalışma var. Amerikalı gençlerin yüzde elli dokuzunun sosyal medyada zorbalığa maruz kaldığını ve bu zorbalığın genellikle beden boyutu, şekli ve görünüşü hedef aldığını bildirmiştir. Social Media Victims çalışmanın ismi. Bu tür taciz özellikle ergenlerde özsaygıyı ciddi şekilde zedeleyebiliyor. Sosyal medya zorbalığı ve yeme bozuklukları arasındaki bağlantı. İnsanlar sosyal medya zorbalığı yaşadıkları zamanlar bedenleri hakkında kötü hissetmelerine neden oluyor bu durumlar ve yeme bozukluklarını tetikleyebiliyor bu. Bunu da şu örneklerle açıklayabiliriz. Beden utandırılması. Ee, sosyal medya zorbalığı genellikle görünüşe hedef alır. Örneğin çok şişmansın veya daha fazla yemelisin şeklinde. Bireylerde bu tarz zorbalanmışlıklar derin duygusal yaralar bırakabiliyor. Ee, bir çalışma çevrim içi tacize maruz kalan bireylerin yeme bozukluğu geliştirme olasılığının daha yüksek olduğunu bulmuştur. P M C Article diye geçiyor. Bunu da aşağıya bırakacağım. Diğer bir tanesi idealize edilmiş beden standartları. Instagram, TikTok gibi platformlar algoritmalar aracılığıyla mükemmel beden tiplerini aşırı zayıf veya aşırı fit teşvik ediyor bu beden türlerini. Bu özellikle zorbalığa maruz kalan bireylerde beden memnuniyetsizliğini artırabilir. iki bin yirmi üçte yayınlanan bir çalışmaya göre sosyal medya kullanımının özellikle kızlarda yeme bozukluğu patolojisiyle güçlü bir ilişki içerisinde olduğunu göstermiştir. Journal of Eating Disorders. Bunu da e, aşağıya bırakırım videonun altına. Kısır döngü, zorbalık bireyleri aşırı diyet, aşırı egzersiz veya sağlıksız yeme alışkanlıklarına yöneltebilir. Bu davranışlar anoreksiya veya bulimia gibi bozukluklara dönüşebilir. Ayrıca zorbalar bireyin kilo değişikliklerini bile eleştirebilir. Bu da bir kısır döngü yaratır. Cinsiyet farklılıkları, araştırmalar kızların sosyal medya zorbalığından daha fazla etkilendiğini ve ince beden ideallerinin içselleştirme eğilimde, ince beden ideallerini içselleştirme eğilimde olduklarını gösteriyor. Erkeklerde ise kaslı beden idealleri daha yaygın. Journal of Eating Disorders yine. Bir dönem doksanlı yılları hatırlarsınız, Kate Moss öncülüğünde hmm, sıfır beden algısı yaygındı ve insanlar o bedene sahip olma arzusuyla işte diyetler, yemekler, yememekler falan filan. Hatta bunun sonucunda e, birkaç tane ünlü mankenin vefat ettiğini falan biliyorum ben.
Onları da araştırma konusu olarak ya incelerim ya da aşağı bırakırım o kadınların hayatlarını da. İsimlerini bırakacağım yani. Bir dönemde, hatta bu dönemde değişti ama bu dönemlerde de işte e, ne kadar değişmiş de olsa işte Kardashian ailesinin başlattığı balık etli insan olma durumu yaygındı ve insanlar, normal insanları bile, zayıf insanları beden kitle endeksine göre uygun bile olsa o insanın boyu kilosu, onları çok zayıf bulmaya başlamışlardı. Ve e, herkes böyle o popolara dolgular, dudak şişirmeler, göğüs yaptırmak falan filan, yüz, başka estetiklerden bahsetmiyorum bile, burun falan şeklinde. Böyle olmak çabasındaydı ama dünyanın düzeni sürekli değiştiği için gördüğünüz gibi, o yani bildiğiniz gibi o insanlar da bildiğim kadarıyla benim de işte o dolguları falan eritmeye çalışıyorlardı en son. Yani bu aslında şöyle bir kötülük dünyaya. İnsanlara bunu empoze ediyorsunuz ve sonra insanların ya bu kadar ağrılı işlemleri ve sonra çıkarırken de çok ağrılı bir işlem. Bunu empoze ediyorsunuz ve insanlar sürekli TikTok'ta, Instagram'da ya da başka platformlarda gezerken kendilerinin çok çirkin olduğu, o insanların yanında çok fazla yerlerinin olmadığı ve toplum içerisine çık- çıkılamayacak durumda çirkin insanlar olduğu şeklinde, yani ben böyle şeylere şahit oldum, okudum araştırırken. Bu şekilde düşünüyor insanlar açıkçası. Dünyaya yaptıkları çok büyük bir kötülük var aslında ama e, düzen gene değişiyor. Bu sefer de dolgu eritmekten farklı olarak da farklı bir şeyler e, yapılabilir. Yani bunun bir sonu yok maalesef, bu kadar sosyal medya bağımlılığımız varken hepimizin bir kalıplara girmeye, birkaç kalıplara girmeye çalışacağız galiba. Neyse. Gerçek hayattaki etkiler ve istatistiklerden bahsetmek istiyorum. Bu sosyal medya zorbalığı bireysel etkinlikler, yani kişiye bireysel sonuçlar doğurmasıyla beraber toplumsal sonuçlar da doğuruyor aslında. Birkaç istatistik var. Mesela Amerikalı gençlerin yüzde elli dokuzu sosyal medyada zorbalığa maruz kalıyor. Social media victims yine. Günde üç saatten fazla sosyal medya kullanan gençlerin yeme bozukluğu geliştirme olasılığı iki kat daha fazla. Eating Recovery Center. Norveç'te yapılan bir çalışmada kızların yüzde sekseni sosyal medyanın özellikle Instagram ve TikTok görünüşleri hakkında olumsuz hissettirdiğini bildirdi. Yine Journal of Eating Disorders. Gerçek hayat örnekleri, bir tane buraya şey bırakacağım. X paylaşımı var. Ergenlik döneminde sosyal medya zorbalığının anoreksiyayı tetikleyebileceğini, çünkü öz saygıyı yok ettiğini belirtmiştir. Ayrıca çevrimiçi tacize maruz kalan bireylerin yıllar sonra bile yeme bozukluğu belirtileri gösterebileceğini rapor edilmiştir. Notumda bu, yani böyle bir not almışım, bunu okumak istedim size.
Peki çözüm önerileri olarak ne yapabiliriz? Sosyal medya zorbalığının yeme bozuklukları üzerindeki etkisini azaltmak için bireysel, toplumsal ve kurumsal düzeyde adımlar atılabilir. Bireysel adımlar, zorbalıkla başa çıkma, akışı düzenleme ve profesyonel yardım. Tek tek, yani birer cümle şeklinde özetleyecek olursak, zorbalıkla karşılaşıldığında ilgili hesabı engelleyin, platforma bildirin ve bir arkadaş veya aile üyesiyle konuşun. Akışı düzenleme, beden pozitifliği teşvik eden hesapları takip edin ve olumsuz içerik üreten hesapları takipten çıkın. Profesyonel yardım, yeme bozukluğu belirtileri fark edildiğinde bir terapist veya diyetisyene başvurun. Bilişsel davranışçı terapi yeme bozukluklarına etkili bir yöntemdir. Toplumsal çözümler, farkındalık kampanyaları. Sosyal medya platformları ve okullar yeme bozuklukları hakkında farkındalık kampanyaları düzenlemeli. Örneğin Norveç'te TikTok'ta Toxic adlı bir dizi bu konuda farkındalık yaratmıştır. Medya okuryazarlığı, gençlere sosyal medya içeriğini eleştirel bir şekilde değerlendirme becerisi kazandırılmalı. Kurumsal sorumluluk, platform denetimi olacak ve uyarı etiketleri. Platform denetimini inceleyelim. Sosyal medya platformları zararlı içeriği, örneğin Thinspiration veya Fitspiration daha sıkı denetlenmeli ve kaldırılmalı. P M C Article. Uyarı etiketleri. Amerika'da sosyal medya platformlarına gençlerin zihinsel sağlığı üzerindeki olumsuz etkileri nedeniyle uyarı etiketleri eklenmesi önerilmiştir. Eating Recovery Center. Hmm. Aşağıya videonun altına e, bazı akademik linkleri, makaleleri bırakacağım. Siz de inceleyebilirsiniz. E, ve kendi hikayelerinizi benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Belki öyle dedim ama bir sonraki videoda e, eğer ki istenirse kendi yeme bozukluğumla ilgili yaşadığım zorbalıktan bahsetmek istiyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı, kendi hikayenizi paylaşmayı ihmal etmezseniz çok sevinirim. Görüşürüz.